Bahar dizisindeki en gerçekçilikten uzak ya da ütopik diyeyim daha doğru tanımla. Ütopik karakter de Bahar'ın kendisi. Timur saf bir kötü değil. Ama Sandık Kokusu'ndaki Reha aslında saf bir kötü gibi. Bahar için aslında Bahar ekibi için esas mücadele şimdi başlayacak.
Evet.
Çünkü hikaye artık sıfırdan yazılacak. Ama kadınların omuzlarına çok büyük sorumluluk yüklüyor Sandık Kokusu. Sürekli bir annelik, sürekli bir vicdan azabı, sürekli bir hesaplaşma. Bu anlamda kadınlar için aslında çok yorucu bir hikaye. Yine Filiz'in omuzlarına bir yük bindi.
Muhbir ol, muhbir olacak mı olmayacak mı?
Evet, yine başka bir sorumluluk.
Evet.
Yani yazık bu kadınlara.
Atilla'nın gidişine üzülmeyen kadın ben e, görmedim. Şimdi ikinci sezonu. Merhaba, Oksijen'den Elçin Yahşi ben. E, Bilgi Üniversitesi'nden Aylin Dağsalgüler'le birlikte bu sezonun en çok konuştuğumuz, en çok öne çıkan dizilerini ele almaya devam ediyoruz. Bu bölümde Bahar'ı ve biraz da sandık kokusunu konuşacağız. Evet, e, Bahar uyanmaya hazır mısın sloganıyla girdi hayatımıza ve e, uyuyan dizi izleyicisini uyandırdı diyebiliriz herhalde. İnanılmaz reytingler aldı, patladı. Biz e, bu dizi incelememizde aslında güçlü kadınlar üzerinde de duruyoruz. Şimdi Bahar'da tekrar o güçlü kadın tarifimizi bir yapalım. Kızılcık Şerbeti'nde yapmıştık ve başlayalım Bahar'ı konuşmaya.
Evet, güçlü kadını toplumsal normlara rağmen bir şeyi değiştirme iradesi olarak tanımlamaya çalışmıştık. Burada da Bahar tam da bir şeyleri değiştirmeye ve bunları, bu değişimi yaratmaya çalışırken de başkalarına zarar vermeden, yıkmadan, kadınları erkekleri ezmeden yapmaya çalışan bir karakter olarak aslında bu sezon sanki ekranımızdaki en güçlü karakter oldu. Bir de Bahar'ı diğerlerinden sanki farklı kılan ve bu kadar böyle yüksek reyting yaratan durum, Bahar'ı çok gerçekçi bulduk.
Ne açıdan gerçekçi? Bir onu açabilir miyiz lütfen?
Hı hı.
Yani mesela onu açtığımızda şeyi de söyleyebilir miyiz? Konuşalım mı yani? Mesela Sandık Kokusu kadınlarından farkı ne?
Aslında Bahar dizisinin böyle Bahar dizisini gerçekçi bir hikaye olarak tanımlıyorum ben. Ama Bahar dizisindeki en gerçekçilikten uzak ya da ütopik diyeyim daha doğru tanımla. Ütopik karakter de Bahar'ın kendisi.
Evet.
Çünkü Bahar bir şeyleri değiştirmeye uğraşıyor, bir irade ortaya koyuyor. Ama en zor şey onun başlattığı dönüşüm, kendiyle ilgili olan dönüşüm. Bu yüzden de Bahar'ı çok destekliyoruz. O değişim gerçekleşirse kend, sanki kendi hayatımızda da biz de bir şeyleri başaracağız ya da toplumsal olarak bir şeyleri değiştirme gücünü ekranda görmek bizi güçlendirecek gibi hissediyoruz. Bahar'ın dönüşümü çok ütopik ama ne gerçekçi E, hikayedeki bütün diyaloglar, ilişkiler çok gerçekçi. Biz genellikle hep böyle çok siyah beyaz karakterler izliyoruz. Sandık kokusuna referansla söylemeye çalışayım.
Heh, tam ona gelelim istiyordum.
Mesela Timur karakteri. Timur saf bir kötü değil. Ama sandık kokusundaki Reha aslında saf bir kötü gibi. Reha ile empati kurmak için herhangi bir alanımız yok hikayede. Ama Timur evet aldatan, yıllarca aldatan, yalan söyleyen bir karakter, çıkarcı bir karakter, pinti bir karakter, kendi böyle pozisyonunu elde etmiş ama oradan da böyle bir güç de devşirmiş. O gücü ailesine farklı şekillerde kullanmış. Ama yine de Timur'la böyle bir empati kurduğumuz zamanlar oluyor.
Bahar dizisinin sosyal medyayı, sosyal medyada viral olan bir takım şeyleri çok iyi kullanmasının payı da olabilir mi? Yani Timur'u sempatik göstermek açısından.
Evet, Timur'u sempatik göstermek açısından sosyal medyadaki viraller kullanılıyor. İç sesler de bence bize iyi geliyor. Ee, ba- sadece Timur'un değil, diğer karakterlerin de bazen Bahar'ın da, Evren'in de iç sesini duyduğumuz zaman o iç ses aslında ya bak bu insanın böyle bir tarafı da var, böyle böyle çıkmazları da var, açmazları da var. Ve bu açmazlar aslında bize hayatın e, kompleksitesini sunuyor. Hayat böyle çok net değil, başımıza çeşitli durumlar geliyor. Böyle ve önümüzde bir sürü boşluk var diyeyim. O boşlukları nasıl doldurduğumuz bir çeşit e, mücadele alanı bizim için. Hani hayatı o boşlukları doldurarak tanımlamaya çalışıyoruz, yaratmaya çalışıyoruz. Orada e, Timur'un karşılaştığı durumda mesela e, evet karısını aldattı ve sürekli o olmazsa o olur. Ya o ya o diyordu. Şimdi Parla'nın gerçek kızı olduğu ortaya çıktıktan sonra böyle diyemiyor.
Peki Rengin karakteri içinde bunları söyleyebilir miyiz? Çünkü benim gördüğüm kadarıyla, belki de yanlış görüyorum ama Rengin sadece e, şikayet eden ve bir şey dayatan bir kadın konumunda. Geri dönüşlerle bir parça, aslında onun hikayesini ister istemez Parla üzerinden öğreniyoruz. Ama çizilen karakter burada Rengin karakteri bence en antipatik karakter. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz siz ama.
Evet, Rengin iyi bir karakter değil. Zor bir karakter ama bir taraftan güçlü bir karakter. Kendi içinde böyle bir gücü var. Kendi ayakları üzerinde duruyor, kariyer inşa etmiş, kendi parasını kazanıyor ya da çocuğunun babasının başkası olduğunu bilerek uzun yıllar Timur'la tekrar karşılaşana kadar aslında kendi hayatını sürdürmüş. Ama Bahar'la mesela kurduğu ilişki, yani Bahar'ın işe alınması onun oyu sayesinde oldu. Ama böyle bu saf bir kadın desteği şeklinde değil de oradaki oylama, e, hastanenin kurul odasındaki oylama, başka hesapları, başka çıkarları olduğu için böyle bir destek göstermiş oldu. Ve e, bu dayanışma örneği olarak çıkmadı karşımıza. Bu yüzden iyi bir karakter değil ama zor durumda olan bir karakter o da.
Peki şeye gelelim. Timur'un ve Bahar'ın anneleri. Yani iki kayınvalideye. Son derece, birbirinden son derece farklı, yani yüz seksen derece zıt kutuplarda duran iki ayrı karakter.
Timur'un annesi kendi sınıfı, kendi sosyal sınıfı içinde aslında bir mücadele içinde, o da kendini ispat etmeye çalışırken çok yanlışlar yapıyor. Yanlışlara düşüyor. Orada da böyle bir var olma mücadelesi var o sınıfın kendi kodları içinde e, ve o bir çıkar ilişkisi.
Aslında o sınıftaki yerini de e, hepimizin bildiği gibi Bahar'a ait olan bir evde <laughs> yaşayarak ve Bahar'ın haklarını ona haber vermeden işte vekaletnameye gasp ederek, evet gasp ederek edinmiş durumda doğrusu.
Gasp ederek. Evet, çok çıkarcı bir karakter o yüzden. Yani o anlamda Timur'la çok e, anne oğul olarak birbirlerine yakın da duruyorlar. Hani bu ikisinin karşılıklı diyaloglarında birbirlerini beğenmeme, e, Timur'un hep annesine söylenme olarak karşımıza çıkıyor ama son e, bölümlerde Nevra Hanım e, birazcık oğlunun yaptıklarını oğluna yüzleştirmeye de başladı. Ama böyle aynı çıkarcılıktalar.
Evet, suç ortakları yani.
Bah, kesinlikle.
O kapıya beraber gelip kapıda konuşmaları içeriden Bahar'ın dinlediği tam suç ortağı ikisi.
Evet, şimdi rengine kalan miras üzerinden o mirastan kendi borçlarını kapatmaya çalışmaları da aynı suç ortaklığının devamı.
İkisinin ayrı ayrı, iki ayrı koldan yürümesi şeye, rengine.
Evet. Bahar'ın annesi e, evet çeşitli hatalar yapmış böyle doğal ürünler peşinde koşarken ama e, şöyle bir kadın, sadece kendi çocuğuna, torunlarına değil aslında herkese e, kol kanat geren tam böyle bir anaç bir karakter.
Ana, e, tam anaç bir figür, evet.
Hani pazardaki e, esnafla da böyle bir ilişki kuruyor. Diğer akrabalarıyla da kuruyor ya da Bahar'ın arkadaşı Çağla'ya da öyle kol kanat geriyor. Orada tabii ki çok zıtlar. Bahar'ın annesinin evi benim hep dikkatimi çekmişti. Acaba bu sosyal sınıfın e, temsili olarak e, televizyon ekranının üzerinde e, bir çerçevede e, bir e, Kur'an'dan bir şey var, yazı var. Acaba bu e, sınıfsal olarak böyle doğru bir e, sanat yönetimi mi diye düşünmüştüm. Ama e, ilerleyen bölümler, evet olmayabilir diye.
Olmayabilir diye mi? Do, yani uygun olmayabilir orada, o evde.
Yani di, evet o evde o evde dini bir sembol olmayabilir diye. Tabii ki çok inançlı bir kadın e, Bahar'ın annesi. Ama o inanç sadece dini kaynaklı olarak sunulmuyor bize. O böyle anaçlıktan, güçlü olmaktan kaynaklı aslında bir inanç sisteminin bir parçası olarak. Onu böyle sorgulamıştım ama sonra ilerleyen bölümlerde o inancın sembolü olarak, gücün sembolü olarak böyle bir eşleştirme yapmışlar diye düşündüm.
Çağla'dan bahsettik. Şimdi Bahar'da herhalde çok öne çıkan unsurlardan bir tanesi de hani görmek istediğimiz bir kadın arkadaşlığı.
Hı hı hı.
Ekranda hep görmek istediğimiz, örnek teşkil edebilecek bir şey. Biraz da ondan söz edelim.
Bu sanki ilk oldu. Yani aslında biz Bahar'daki her şeyi çok gerçekçi görüyoruz, buluyoruz.
İlk oldu, evet.
Çok şaşırıyoruz ama. Neden şaşırıyoruz? Çünkü bunları ekranda görmeye alışık değiliz.
Evet.
Bunlar gerçek hayatın kendisi, çok başımıza gelen şeyler. Diyaloglar benim hem Çağla ile Bahar arasında hem de genel olarak çok dikkatimi çekiyor. Hani Bahar'ın e, ya da Çağla'nın bir sahnesi vardı. E, alışveriş yapmış e, Bahar'ın annesi ve e, tamam bunları ben yerleştireyim diyor. Bahar da aynı şey yapıyor. Böyle bunlar çok hayatın içinde doğal kurduğumuz cümlelerdir ve genellikle erkeklerin kurmadığı cümlelerdir. Kadınlar kurar bu cümleleri. Bu anlamda kadınların yazdığı bir dizi olarak, hani bu bir uyarlama evet ama ben çok iyi bir yerleştirme olduğunu düşünüyorum. Çok bize ait cümleler var. Ee, Çağla ile Bahar'ın arkadaşlığında da e, birbirinin arkasından konuşmayan, birbirinin kuyusunu kazmayan, entrika içinde olmayan, o arkadaşlık tanımı içinde olması gereken ne varsa gördüğümüz bir ilişki biçimi bizi şaşırttı. Ekran bizi şaşırtıyor. Gerçek hayat değil aslında.
Evet. Uyanmaya hazırmışız demek ki. <laughs> Şey peki, e, buradan hemen sandık kokusuna gelirsek. Mesela orada da ekranda görmeye çok çok alışık olduğumuz bir arkadaşlık biçimi var. İşte e, Karsu'nun kar- arkadaşı, en yakın arkadaşı şu anda kocasıyla evli ve çocuklarını elinden almış durumda.
Hande. Hı hı.
Biraz e, sandık kokusundaki kadın tiplerine bir bakabilir miyiz?
Evet. Sandık kokusundaki kadın tiplerinde de çok e, klişe toplumsal cinsiyet temsilleri olsa da e, yine de ekranda görmediğimiz, alışık olmadığımız cesur e, temsiller de oldu. Mesela Demet Akbağ karakterinin e, canlan, Demet Akbağ'ın canlandırdığı Filiz karakteriyle e, onun ablası Türkan'ın diyalogları benim böyle çok rahatlatmıştı.
Filiz.
Aa, sadece e, anne olmak zorunda değiliz ya da bu yaşa geldik, bu yaştan sonra toruna bakacağız, gezecektik hani biz. Bunun çok doğallıkla e, konuşulduğu sahneler vardı. E, ama Filiz şimdi e, son bölümde bambaşka bir cümle kurdu. Hani anneliğin bir kadına yapılacak en güzel iltifat olduğunu, iyi anneliğin söylerken başta çizilen karakterden bambaşka bir yere geldi aslında.
İyi anneliğin, evet.
Bu da bizi ekranda en sık gördüğümüz hani karakterlerin tutarlı olarak ilerleyemediği hikayelere getiriyor. Sandık Kokusu'nda aslında başrollerde kadınlar var, erkekler hep yanda.
Evet.
Genellikle de kötüler. Atilla karakteri Metin Akdülger'in canlandırdığı en iyi karakterdi ama özünde o da aslında mafyanın bir parçasıydı.
Ee, erkekleri iyi olarak göremiyoruz. Kadınlar birbirleriyle bir dayanışma içinde ama kadınların omuzlarına çok büyük sorumluluk yüklüyor Sandık Kokusu. Sürekli bir annelik, sürekli bir vicdan azabı, sürekli bir hesaplaşma. Bu anlamda kadınlar için aslında çok yorucu bir hikaye.
Çok doğru. Ama Sandık Kokusu'nun bir özelliği, e, iki özelliği hatta. Bir, Demet Akbağ ve Uğur Yücel gibi iki ustayı bir araya getirmesi ki çok daha güzel diyaloglarla yani uçabilir o dizi.
Hı hı.
İki, e, yaşını başını almış bir izleyici kitlesine Metin Akdülger'i tanıtmış olması bence. Yani Atilla'nın gidişine üzülmeyen kadın ben e, görmedim. Şimdi işte ikinci sezonda çok büyük bir şey bekliyor, bakalım kim gelecek <laughs> onun yerine falan diye. E, finali de e, normal bir finaldi bence. Yine iki büyük soruyla işte Filiz e,
Yine Filiz'in omuzlarına bir yük bindi.
muhbir ol, muhbir olacak mı olmayacak mı?
Evet, yine başka bir sorumluluk.
Evet.
Yani yazık bu kadınlara. Hani e, yine başka bir hani hayatının ikinci baharında başka bir böyle ilişki moduna geçmiş ve belki bir dayanışma, bir yoldaşlık ararken yine başka bir şey çıktı.
Evet, gerçekten öyle.
O anlamda tekrarlıyorum kendimi ama hani yorucu olduğunu düşünüyorum kadınlar için. Özge Özpirinçci'ye annelik rolleri çok yakışıyor. Evet, kadın dizisinden beri gerçekten çok başarılı ama onun da kendi mücadelesini izliyoruz. O da bu anlamda güçlü bir kadın. O da çeşitli normlara, toplumsal değerlere e, karşı çıkma, değiştirme iradesi göstermeye çalışıyor. E, hiçbir ekonomik özgürlüğü olmadan e, boşanabilmeye karar vermesi bile aslında çok cesur bir hamleydi. Hani bu herkesin yapabileceği, gerçek hayatta kolay kolay karar verilebilecek bir durum değil. Ama e, kadını aslında o da hep böyle anne olarak tanımlayan bir karakter içinde bize sunuluyor.
Evet, doğru. Peki final dedik. Ee, Bahar'ın finaline dönelim.
Bahar'ın finaliyle ilgili sosyal medyada sizinle de ayrıca da konuştuk. E, tabii çok böyle mutsuzluklar var.
Çok. Bir de bayağı da reytingi düşmüş anladığım kadarıyla.
İki buçuk puan kadar reytingi düştü ama ben bu reyting düşüşünü çok normal görüyorum. Çünkü havalar ısındıkça televizyon karşısındaki izleyici doğal olarak gidiyor. Hani televizyon başına oturtmak da önemli tabii ama.
Ama mesela bir dakika şunu söylemem <laughs> lazım.
Hı hı.
Sandık Kokusu'nun e, finali mesela çok hafif artmış. Onun izleyicisi gitmemiş bir yere. Bahar'ın izleyicisi havadan etkilenmiş bu durumda.
Evet ama e, ikisinin izleyici rakamlarında neredeyse birbirinin iki katı.
Büyük bir fark var, evet.
E, Çok yüksek reytingli dizilerin aynı reytinglerle sezon finaline Haziran'ın ikinci haftasında gitmesi mümkün değil. Televizyon matematiği içinde mümkün değil. O yüzden
Haziran'ın ikinci. O yüzden belki de Kızıl Goncalar büyük bir akıllılık etti erkenden sezon finali yaparak.
bence evet, evet. E, havalar birdenbire ısındığı için o ısınma gerçekten televizyonun karşısındaki izleyiciyi azaltıyor.
E, tabii ki e, yapım için, e, kanal için üzücü olmuştur o iki buçuk ama bir taraftan genel bir televizyon mantığı içinde ben çok e, şaşırtıcı bir şekilde görmüyorum bunu.
Peki ben
Sandık Kokusu benzer oranlarda bitirmiş oldu sezonu.
araya laf, yani onun kemik bir izleyicisi var.
Hı hı.
E, o izlemeye devam edecek gibi. E, araya laf karıştırdım. Şu şeye, Bahar'ın finalini tabii hiç reytingden sadece söz ettik.
Konuşalım finali.
Finale gelirsek.
Ee, final, final sosyal medyada ne bu Türk filmi mi ee, diye tepki çekti.
<laughs> Evet.
Evet, Türk filmi. Biz Türk sineması izlemeyi çok seviyoruz zaten. Ki Türk sinemasına göndermelerle bitti zaten. Ee, geriye dönük e, sahnelerdeki o siyah beyaz anlar, hatırlamak, orada zaten bize öyle bir efekt veriyor. Ve final sahnesinde e, bir binanın yıkılması e, görüntüsü vardı. Ben onu çok güçlü buldum. Hani böyle bir o, otör sinemasına ait bir görüntü gibiydi.
Onu, onu bir yorumlamak mümkün mü? Ne hissettirdi?
Yani bütün hikayenin, kahramanlarının dünyasının başına yıkılması gibi bir sembolik bir e, bina yıkılmasıydı o. Orada siyah beyaz görüntü ve toz duman içinde hayatlar darmadağın olmuş, çok büyük bir belirsizlik var. O binanın altında kaldılar aslında. E, tabii ki yeni sezonda hayatta kalarak devam edeceklerini umuyoruz. Yani normal koşullarda böyle olmalı. Ama o bende böyle bir içimde bir e, kıpırtı yarattı. Güçlü bir e, sembol, çok çok sembolik bir anlamı vardı.
Dokundu bana diyorsunuz.
Evet, evet çok sembolik bir anlamı vardı.
<laughs>
Ben zaten Bahar'da araya giren bu animasyonları e, ya da e, onların iç seslerini duymayı çok seviyorum. Bu da ekranda çok görmediğimiz bir şey, televizyon ekranında. Bu yüzden de bana yeni geliyor ve gerçek geliyor. İç sesiyle e, Timur'un iç sesini duyduğumuz zaman Timur sanki böyle bizi e, ikna etmeye çalışıyor gibi oluyor. Neredeyse de bazen ikna oluyoruz. Hatta bu ikna çabasına izleyici kızıyor. Sosyal medyada Timur'un bu sahneleri, esprileri, gafları, onu sempatik gösterme çabası niye? Hani o sonuçta bir aldatan adam, e, bu gerçekliği kabul edelim diyorlar. Ama hayat bu kadar siyah beyaz değil işte. O gerçekliği, onun kompleks yapısını göstermesi, başka bir yüzü de var bu adamın demesi güzel. Ama sandık kokusunda bu asla yok. Reha için mesela söz konusu değil. Reha saf bir kötü.
Evet. Ee, Bahar uyarlandığı bölümler artık bitti sanıyorum.
Hı hı hı.
Şimdi önümüzdeki sezon bakalım bizi neler bekliyor. Yepyeni bir hikayeyle herhalde karşımıza çıkacak.
Evet, Bahar için aslında Bahar ekibi için e, ne denir? Challenge. Esas mücadele şimdi başlayacak.
Evet.
Çünkü hikaye artık sıfırdan yazılacak.
Evet, şey olur ya hani kağıtlar yeniden dağıtıldı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Klasik her gelen Yerli dizi basın bülteninde. Evet, e, bu bölümü böyle toparlayabiliriz sanıyorum.
Evet, Bahar'ın Show T V'de kanalını da en başarılı kanal yaptığını bu sezonun unutmayalım.
Evet, doğru. Doğru.
Hı hı.
Bunu e, dönemi değerlendirirken konuşacağız zaten.
Değerlendirirken daha detaylı değiniriz.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.